Biliyorsun bir cana karşı işlenen cinayetlerde ne olur? Bunun dünyevi ve uhrevi müeyyideleri olur. Her halükarda biz ne yaparız? Cana karşı diyorum, karşıdaki bir canlı. Onu ne yapsın? Haksız yere ona müdahale, bizim müdahalemizle, bizim verdiğimiz, yani bizim sebep olmamızla birlikte hayattan üzülüyorsa ona karşı ne olur? Normal hayatta olanlara diyet öderiz. Peki bu canlı anne rahminde ise ona yaptığımız müdahaleden dolayı da efendim normal diyet büyük bir meblağdır. Yani bin ne diyoruz? Dinar diyoruz değil mi? Bin dinarda yaklaşık ne yapar? dört nokta iki yüz elliye veya yirmi beşe tekabül eder. Büyük bir meblağ. Peki bu canlı anne rahminde ise o da nedir? yirmide bir oranda ne yapar? Düşer. Bunun da yaklaşık hesabı, peki düşünün lütfen, onu yirmiye bölün. Ne çıkacaktır karşınıza? Bir iki yüz gram artı buçuk yarım. iki yüz buçuk gram altına tekabül eder. Bu da nedir? Anne karnındaki, rahmindeki bir çocuğun düşürülmesine, hatta kürtaj yapılmasına sebep olan kişi. Kürtaj yapılmasına sebep olan kişi mesela şöyle diyelim. Annenin rızası dışında zorla birisi müdahaleyle çocuğun düşürülmesine sebebiyet verirse o. Peki anne bireysel olarak bundan, çocuktan kurtulmak için gitmiş bir başkasına bunu aldırmışsa anne. Bu nedir derseniz buna biz gurra diyoruz. Evet. Bu kime ödenir? Kime ödenir? Adeta o kişinin mirası kabul edilir. Hayatta, yani o çocuk sanki anne hayattaymış gibi düşünülür ki canlıydı zaten. Ona müdahaleyle ne yaptık? Ölümünü sağladık. E, yaptığımız şey yanlıştı. Cana karşı yapılan nelerdi? Bir cinayetti. O cinayetin karşılığında önce tevbe istiğfar ederiz. Sonra da bu onun adına ödenen bu diyet kimlere ödeyecek, ödenecektir? Haliyle hayattaki varislerine ödenecektir. Hayatta olsaydı o anda hayatta olan varisi kim olabilir? Mesela anne kürtaja settiyse e, baba mirasçılardan birisidir. Peki hayatta diğer kardeşleri varsa onlar da bundan ne, neydir? Hak sahibidir. Yani mirası olarak düşünülür, diğerlerine ödenir. Fakat anne baba birlikte ortaklaşa yaptılarsa, geride de başka mirasçısı yoksa bu sefer ne yapacaklardır? Gurra ödemesine gerek kalmayacaktır.
Gerek kalmayacak.
Evet.